Yine gösteriyoruz ekranlara, hassas burunlu köpek bu sefer binanın arka tarafına doğru bir inceleme yapıyor. Her taşın altı koklatılıyor. Bir can, bir nefes arıyor ekipler. 3 gün geçmesine rağmen ekranlara mucizevi kurtuluş hikayelerini de zaman zaman getiriyoruz. Öte yandan çok sayıda kayıp olduğunu, kayıp ihbarı yapıldığını biliyoruz. İnsanlar ilk 2 gün telefon şebekelerindeki problem sebebiyle kayıplarını bulamamıştı. Kim kayıp, kim değil, kimse birbiriyle doğru düzgün iletişim kuramamıştı. Ve artık 2 gündür ivme kazandı. AFAD koordinasyonunda oluşturulan bir mobil koordinasyon merkezinde insanlar kayıplarını gelip burada bildiriyorlar ve onun ardından ekipler hemen harekete geçiyorlar. İşte o anlardan bir tanesi şu an TRT Haber ekranlarına canlı olarak geliyor. Bir tarafta AFAD ekipleri, bir tarafta itfaiye ekipleri, güvenlik güçleri, hepsi koordineli, hepsi hep bir ağızdan, hep bir şekilde, koordineli bir şekilde kayıpları arıyorlar. İhbar üzerine buraya geldiler. Vadi Apartmanı burası. Ekranlara canlı olarak getiriyoruz. Üst katlarda herhangi bir problem yok, bir zayiat yok. Ancak alt kat, binanın giriş katı ekranlara şu an yansıyor. Sel suları yerle bir etmiş durumda. İlk katlarda, giriş katında oturanlar. 3 kişinin cansız bedenine ulaşılmıştı dün sabah ve akşam saatlerinde. Bugün yine ekipler buradalar. Canla başla büyük bir mücadeleye tanıklık ediyoruz bizler de. Ekranlarımız aracılığıyla Türkiye ile paylaşıyoruz. Yakından gösteriyoruz o anları. Hassas köpekli, hassas burunlu köpekler felaketin ilk anından itibaren buradalardı. Birçok cenazenin buradan çıkarılmasına, birçok mucizevi kurtuluşun da gerçekleşmesine çok önemli bir şekilde katkıları bulunmuştu. Önemli aktörlerinden her yere eşeliyor gördüğünüz gibi. Diğer yandan da itfaiye ekipleri çalışmaya devam ediyorlar. En önemlisi balçığın oradan çıkarılması. Çünkü metrelerce yükseklikte balçıklar burada ekiplerin ilerlemesine gerçekten çok büyük zorluk yaratıyorlar. Ekipler canla başla mücadele ediyor dedik. Çok sayıda kayıp ihbarı var. Onların bulunması noktasında ekipler canla başla mücadele ediyorlar. 25 can yitirilmişti. Daha fazla can yitirilmemesi için ekipler durmaksızın mücadele ediyor. Günlerce uyumadan burada ayaktalar. İşte içeriden demir parçaları. Kim bilir bu apartmanın hangi kısmına ait, yerde görüyorsunuz ekranları. Plastikler, demirler, yığınlar, her şey hurdaya dönmüş durumda. Bu binanın biraz dışarısında birçok araba var. Onlar da hurdaya dönmüş. Kağıt gibi incelmiş. İşte hepsi o sokağa da ekranlara getirelim. Ekipler çalışmalarını yürütürken hemen kameraman arkadaşımdan ekranın sağ tarafındaki iş makinesinin, teyakkuzdaki iş makinesini gösteriyoruz. Aslında bu binaya giriş, bu çalışmayı yapmak da çok zordu. Önce girişteki bütün bu bağ.
Devrilen ağaçların, selde sürüklenen her şeyin temizlenmesi gerekiyor. Tek seferde de değil, tonlarca ağırlıktaki araçlar zaten ağır hareket ediyorlar. Bu cadde boyu, bu sokaklar boyu defalarca, onlarca, 20 kez belki gidip geldiler. Bir parça balçığın bile buradan temizlenmesi, yolun düzleştirilmesi, buraya ekiplerin başka araçlarla gelmesi demekti. Şu önemli bilgiyi de paylaşmak istiyorum bu faciayı size gösterirken. Şu an burada ayaklarımız ne kadar batsa da derine ayaklarımızı basabiliyoruz. İlçede zaten kuru kalan hiçbir yer yok. Ancak 2 gün önce burada ekiplerin botlar aracılığıyla kayıpları aradığı bilgisini de paylaşmak istiyorum. Oldukça çarpıcı bir detay. Sular çekildikten sonra işte bu balçık yığınlarıyla baş başa kaldı ekipler. Ve az önce de Vadi Apartmanı'nda 3 canın yitirildiği apartmanda ekipler bir ses bir nefes arıyorlar. Çalışmalarını bu noktada yoğunlaştırdılar. Bizler o anlara tanıklık ettik ve sizlere aktardık. Rasim Kılıç.